Evet, sonunda birlikteyiz. Hey hey, what's happening YouTube? Arkadaşlar hepiniz videoya hoş geldiniz. Böyle bir giriş yapmayalı uzun süre olmuştu. Bugün size odamda karşılamak zorundayım. Odada da kimse olmadığı için direkt video fırsatı bulup çekmek istediğim videoyu çekeceğim. Gönül isterdi ki devrimde bir video çekseydim ya da kampüsün içinde, kampüs güzel ama buraya da videosunu koyarım zaten. Devrim ve dışarısı sürekli yağmur yağdığı için çok ıslak ve ses kalitesi ve görüntü kalitesi düşük olacaktı karanlıktan dolayı. Ben de dedim ki önemli olan bilgi, önemli olan şu anlık ortam değil. Direkt daha sık video üretmek için buraya geldim. İşin kısası bugün ne yapacağız? Bugün bana çok fazla sorulan sorulardan cevaplamaya çalışacağım. Daha doğrusu cevaplayamadığım yorumlara tekrardan bakacağız ve video karşısında cevaplayacağız. Onların arasından birkaç tane seçtim. Bu arada yorumların çoğu geriden kalan iki ay, üç ay, dört ay önce gelen yorumlar da bulunuyor. Onları cevaplayamadığım için kusura bakmayın. Bazı yorumları görmüyorum. Bazılarının bildirimi gelmiyor zaten çok fazla yorum olduğu zaman. O yüzden şimdiden, şimdi şu anki halimden bahsederek cevaplayacağım. Mesela Peyman'ın sorusuyla başlayalım. Bu ayda kaç netteydin ve neler bitmişti yazmış üç ay önce. Şu andan bahsedecek olursak ben Aralık aylarında T Y T'de ortalama yüz net yapıyordum. doksan beş ile yüz beş arasında değişiyordu netlerim. A Y T denemesi daha çözmüyordum. Aa, neler bitmişti? Ben biyolojiyi erkenden bitirmiştim. A Y T biyoloji bitmişti. T Y T konularını zaten yazın bitirmiştim. Onun dışında a, matematikte hoca, hocamızla birlikte limit konusundaydık bu aralarda. A, kimyadan a, organik de ilerliyorduk. Daha bitmemişti. Aynı şekilde fizikte de son konuları işliyorduk on ikinci sınıfın diyerek devam edeceğim. A, Y K S mücadelecisi. A, umarım mücadelene devam ediyorsundur. A, abi konuların yarısından fazlasını bitirdiğim halde şu anki netim kırk elli net civarı, ne önerirsin ve sınava kadar yüz üstüne sabitleyebilir miyim? Öncelikle bunu yapabilir miyim, şunu yapabilir miyim gibi sorularınıza kendi içinizde cevap bulmanızı daha çok öneriyorum. Çünkü sen istesen yüz yirmi net de yapabilirsin. Yeteri kadar çalıştığın sürece ve doğru çalıştığın sürece. Yani cidden önünde imkansız bir şey görme, ben yapamazsın desem bile sen bir gayretle bunu yapabileceğini bilmen lazım içten içe. O yüzden tabii ki de yapabilirsin. Ya şu anda sıfırdan başlasan bile bence yüz nete çıkabilirsin doğru çalışma tekniğiyle ama diğerlerinden iki kat daha çok çalışacağını göze alman lazım. Aa, kesinlikle kolay bir süreç değil. Aa, yarısından fazlasını bitirdiğin halde şu anki netinin kırk elli net civarında olması ya da insanların net arttıramaması aa, iki sebepten oluşuyor. Birincisi, yeni konular öğrendikçe eskilerini tekrar etmedikleri için eskilerini unutuyorlar ve aa, bu yüzden eski konulardan net kaybedip yeni konulardan net kazanıyorlar ama bu hiçbir işe yaramıyor. Çünkü net toplam sayısında bir değişim olmuyor bu yüzden.
Aa, başka bir sebebi de bence senin bitirmenin hangi anlamda bitirdiğine bağlı olmaya bağlı olması. Mesela sen bir konuyu sadece video izleyerek de bitirmiş olabilirsin. Onun üstünden deneme çözüp soru çözerek de bitirmiş olabilirsin. Ya da çok daha fazlasını yapmış da olabilirsin. O yüzden bitirme kavramını bence mesela ilk başta bir video ile birlikte bitirip sonradan bir ya da iki kaynaktan total bitirdiğin zaman bence bir, bir konuyu tam olarak oturtmuş oluyorsun. Ayrıca periyodik yüklemelerde yapman lazım. Mesela bir hafta sonra tekrardan o konuya bir göz atman lazım kesinlikle. Bunları yaparsan netlerin hızlıca artacaktır diyorum. Kral, mezun olanların ortalama maaş beklentisi nedir, bilgin var mı? Aa, <laughs> bu biraz troll olmuş. Aa, bunu da trollüne koymuştum zaten. Ortalama maaş beklentisi çok değişken bir şey tabii ki de. Çalışmak isteyen var, çalışmak istemeyen var. Aa, kendi işini kurmak isteyen var. O yüzden bence ortalama bir maaş beklentisi yok. Çoğu kişinin de bir maaş beklentisi yok ki benim de yok bu konuda. O yüzden buna bir cevap veremeyeceğim. Ortalama diye bir şey bence söz konusu değil burada. Ali the Y K S Machine. Bu arada seni çok görüyorum. Sıkı takipçim bu. Aa, kanka ben örüntülü sayı gruplarında zorlanıyorum da ne önerirsin? Ya aslında bu T Y T konularının hepsinde bence ilk bir konuyu bitirdikten sonra bir problem çözme kısmına geçilmeli insanlar. Mesela sen ilk on iki konuyu bitirdin ama onun bir de problem kısmı var. Yani onu, o konuyu içeren problemleri de çözmüş olman lazım. Bence biraz daha problem pratiği yaparsan, üstüne problem eklemesi, problem çözümü yaparsan netin artacaktır. Bu konuda zorlanman da geçecektir diye düşünüyorum. Artık onları halledersin. Bir de soru tiplerini, yanlış yaptığın soru tiplerini kes ya da bir yere fotoğrafını çek, tekrar tekrar bak. Çünkü aynı sorular karşına çıkacak, sen de bunu fark edeceksin. Abi bu denemeye girdik, doksan yaptım demiş. Aa, benim sınav senemde paylaştığım bir video, Bilgi Sarmal. Aa, senin netlere ulaşmam için tavsiyelerin ne olur abi? Geçen sene bu zamanlar kaç netlerdeydin? Nasıl arttırdın? Aa, geçen sene bu zamanlar. Yani büyük ihtimalle on birinci sınıf bir arkadaş. Şu an on ikinci sınıfa geçmiş. Aa, çünkü üç ay önce paylaşmış. Yani yazın izlemiş benim videomu. Ya doksan net bence gayet iyi zaten. Aa, doksan netten bu yüz beş, yüz on, yüz on beş netlere çıkmak aslında çok daha zor bir kısmı içeriyor bence. Çünkü orada bol pratik ve artık dikkat hatalarında ya da şans faktörleri devreye giriyor. Ya ister istemez burada şans olduğunu ben de kabul ediyorum. Çünkü ya bazı kişiler mesela dikkatinden kaçabiliyor ya da mesela şansına daha iyi bildiği bir konudan çıkabiliyor zor sorular. Ya da önceden daha çok rastladı. Buralardan birkaç tane kaçırdığın zaman her şey değişiyor aslında. Ya bence ondan sonra yapman gereken şey, matematik kısmında bol bol deneme atacaksın. Türkçe'de de aynı şekilde bol bol deneme atacaksın. Ya sosyal konularına çalışmanı tavsiye ederim. Ve fen konularında da zaten yani on yedi, on sekiz, on dokuz yaparsan bence yüz net, yüz beş net civarına rahatlıkla çıkarsın.
Aa, Tuanat uzun bir mesaj atmış. Aa, T Y T Mat için Bıyıklı Mat kitabını aldım. Onunla birlikte üç dört beş bilgi sarmal var. Onları çözeceğim. Ardından üç D ile noktalayıp denemeyle ilerleyeceğim. Aa, yani bence şu anlık güzel bir plan. A Y T'de ise Mert Hoca'nın kitabı üç dört beş, üç D orijinal sonra full deneme. Geo'da da aa, üç dört beş bilgi sarmalı orijinal kaynak tercihlerim hakkında düşüncelerin neler? Ya bence sıralama Mert Hoca'nın kitabı zaten A Y T'de bence zor bir kitap. Ben de bakmıştım ona. Geometrisinde de öyle. Aa, bence Geo'da üç dört beş bilgi sarmal gibi tercihlerim var. Bunlardan önce eğer video iz-, video izleyerek gideceksen o video izlediğin hocanın kitabına da bir bakabilirsin tabii ki de. Onu da öneririm. Ama bence genel olarak böyle iyi. Hedefinde ilk otuz bin yerine bence ilk on bin gibi bir duruma çekmen lazım. Geç kalmış gibi hissetmen asla gerek yok. Sen eğer bu kitapları çözersen zaten hepsini bitirmiş olacaksın ve iyi bir nette olacaksın büyük ihtimalle. O yüzden tek diyeceğim devam etmen olacaktır. Aa, istediğin sonuca ulaşırsın. Herkes umarım istediği sonuca ulaşır. altmış dört gigabayt yeterli mi tüm P D F'ler için diyor. Bu soruyu geçtim tabii ki de. sekiz gigabayt bile yeter. Şimdi Brask Tutar. Ben liseyi açık öğretimden yeni bitirdim. Hiçbir dersten temelim yok maalesef. Özellikle de sayısal alanında hiçbir bilgi temelim yok. Sizce ders çalışmaya nereden ve nasıl başlamam gerekiyor? Hangi kaynak kitaplara çalışmam gerekiyor? Hangi hocaların ders videolarını izlemem gerekiyor? Şimdi, aa, bence bu çok açık bir soru. Çünkü bunun üzerine yani bir saat konuşulabilir. Çünkü liseyi açık öğretimden bitirdiysen ve çoğu konuda hiçbir şey yoksa, bilmiyorsan senin ya dört senelik bir konuyu nasıl ilerlemen gerektiğini bahsediyor en sıfırdan alarak. Ama ilk olarak önerim T Y T Matematik'ten ve T Y T Türkçe'den bir kamp programını tümden bitirmek. Ardından da bir tane orta seviye kaynak alıp bu ikisinden çözmek. Onun üstüne T Y T Fen konularını başlayıp T Y T Fen öğrenirken bir yandan A Y T Matematik başlama, A Y T Matematik çalışması yapmaya başlaman gerekiyor ki konuların yetişebilsin. T Y T Fen'in bitince de A Y T Fen'e başlayıp A Y T Matematik'le birlikte götürmen gerekiyor. O sırada da bol bol T Y T denemesi çözmen gerekiyor. Bence bu kadar kısa bir süre içerisinde yapabileceğin en iyi yatırım bu olur sana diye düşünüyorum. Tabii ki de mesela sayısalcıysan biraz daha işin zor ama eşit ağırlıkçıysan yani edebiyat kısımlarını belki son zamanlarda daha az net arttırabilirsin. Abi Ali Güleç'e benziyorsun. Ali Güleç yazdım internette, <laughs> tanımıyordum. Bir sürü kişi çıktı. O yüzden kim olduğunu bilemeyeceğim ama böyle bir tane sigaralı bir adam vardı. Ondan bahsetmiyorsundur umarım. Abi merhaba. Bir günde maksimum kaç farklı ders çalışabiliriz? Sen kaç önerirsin? En baştan alacağım T Y T'yi ne kadar süreye yayayım? Aynı şekilde on bire ne kadar kaç ay gibi bir süre yaymalıyım? Şimdiden teşekkür ederim abi yazmış.
Şimdi on birinci sınıfta böyle bir şey düşünmen, bu videoları izlemen çok iyi bir şey. Aa, ve on bir aslında sen olabildiğince çok yayman lazım. T Y T'yi sen yazın da halledebilirsin. Kaç farklı ders çalışabilirsin? Benim önerim ya ben on birinci sınıfta iki farklı blok şeklinde ilerliyordum. Yani senin de yapabileceğin şey mesela altı ders var toplamda basit olarak sayacak olursan. Bunu üç üç bölebilirsin iki güne. Genelde de o gün işlediğin derslerin programını o güne koyarsan senin için daha verimli olur. Onun dışı T Y T hakkında çok yapman gereken bir şey yok bence. T Y T Matematik, T Y T Türkçe denemeleri çözebilirsin ya da soru bankası çözebilirsin. T Y T Fen'de önerim yazın halledersin. Eğer çok fazla ders çalışamıyorsan on birinci sınıfı sıkı tutman çok daha önemli senin için. Aa, en baştan alacağım T Y T'yi ne kadar süreye yayayım? Ya T Y T başlangıç ve bitişi olmayan bir ders. Şey, bir bölüm. Çünkü bir kere bitirirsin ama baktın netin hala altmış. Ne yapman lazım? Tekrar bir şeyler üzerinde değiştirme yapman lazım. Matematiğini arttırman lazım. Matematik soru bankası problem çözmen lazım sürekli. Yani bunu sınava kadar ilerletmen lazım. Sınavdan bir haftaya kadar, sınavdan bir hafta önceye kadar T Y T çözüyor olmanız lazım. Bugünlük cevapladığım sorular bunlardı. Yapamadıklarımın arasından sorular seçtim. Aynı şekilde bu videoya da yorum atabilirsiniz. Benimle ve koçlukla ilgili bilgi almak istiyorsanız da buraya mail atabilirsiniz. Bana istediğiniz şey hakkında da yazabilirsiniz. Her konuda yardımcı olmaya çalışırım size. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalı beğendiyseniz abone olabilirsiniz. Eğer buraya kadar izlediyseniz de çok az bir azınlıktasınız ve bayağıdır video atmadığım için kanalın istatistikleri bayağı bir düştü. O yüzden motivasyon için like atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.